Biri de başımızı bekliyor. Ana.
Hani?
Cümleten selamun aleyküm. Kanalımıza, evimize tekrardan hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Değerli izleyicilerimiz, şöyle kahve yaptım geldim. Bu kahveyi ilk defa yapıyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Türk kahvesiyle menengici birleştirdim. Şöyle bizim patatesimiz haşlandı.
Şunu şu yana koy, o yaşıydı ver.
Kediye bak yanında, kahveni döker.
Yok dökmesin.
Biraz soğusun. Şöyle patatesimizi şimdiye kadar ikimiz soyduk. Şimdi de eşim soyuyor. Ben de çekiyorum makinamızdan şöyle. Aslında böyle ters oluyor biliyor musun bana bu?
Ne? Nasıl diyeceğini?
Ne bileyim. Kazağımı da giydim geldim içeriden. Soğuk bayağı dışarısı. Ne kadar güneşli gözükse de değiyor. Şöyleydim.
Teste değil ya işte.
Değil de şeyi. Şöyle kolum o yanına sünüyor, o da olmuyor. Şöyle oturmam lazım. Evet oldu. Şöyle kolum çok sünüyor. Bunu çok mesafesini çok yapmışsın biliyor musun? Tahtasını.
Uzun mu olmuş?
Uzun olmuş. Bak şöyle kolum çok sünüyor böyle şey derken. Sıcacık patatesimizi soyuyor. Soyuyor. Patatesimiz sıcak. İçine iki kere soğuk su ettik ama töbe soğumuyor.
Kaynamış ya, bayağı kaynamış.
Sabahına 7'de koydum ben bunu. Haberin var mı? 7'de kalktım erkenden. Zaten akşamdan yıkadıydık patateslerimizi, hazırdı. Kuvalardaydı. Hemen döküverdim. Şeyi de indirdiydim, kazanı da ocağın üstündeydi. Ocağa koşarak bir yakacak getirdim tandır evinden. Ondan sonra çimenin suyu donmuş sabahına. Sade herhalde başlığı donmuş, ince açılmış bak.
Zaten ileriye doğru donsa açılmaz mı?
He, açılmaz. Sabahına dondu işte. Su dolduracağım patatesin üstüne açtım, çimen yok. Gayrı eve çıktım elimde kuvayla.
Geceler soğuk oluyor la.
He, sular hep donmuş yine ahırda hayvanların suları. Bir kova su götürdüm gayrı ineğe de sıcak su aldım şeyine, yoğurt kovasıyla.
Açıldı mı?
Yo, evden aldım.
Yok. Hani bir kuva sıcak su götürsen de döksen oraya açılmaz mıydı?
Enerjiden aldım. Ha, bilmiyorum ki açılırdı da öyle de etmedim. Bir de telaşlıydım sabahına. Hem patates koydum hem ineğe sağdım. Sütçü gelirdi. Hem zobanızı yaktım. Çay demledim derken. Koştur koştur anca.
Bir kuva sıcak su dokunsan açar.
Yok ya, patlan nedir öyle de.
Ne patlayacak?
Su. Sıcak şey, çişme.
Yok yok, şiye diyorum. Hatıla hatıla.
Ha, hatırla nasıl götürün buradan sıcak suyu bu.
Niye?
Ana kurşun gibi ağır olurlar. Zaten gücünü indirdim şiye de ocağın başına.
Ağır oluyor. Kolumun düzeni yok ki. Bizim çöreğimiz çok zahmetli sevgili izleyicilerimiz. Vallahi çok zahmetli, çok da güzel poğaça gibi çöreğimiz olur. Ama böyle çok da zahmetli olur. Bakın bir gün önce patatesini haşlıyor, soyuyor, çekiyor, yıkıyor. Ondan sonra unumuzu eliyor, fırınımızın külünü alıyor. Bayağı bir zahmetli. Gece de hamur yoğuracak. Allah'tan makinamız var da. Allah'ım olmayan herkese nasip etsin inşallah. Makinesizlik çok zordu vallahi. Eskiden yoğururduk ya, nasıl zor yoğururdum. Böyle yoğururdum hamuru. Yumruklama işini de ya bu yapardı ya da Kazım buradayken kulağı çinmesin ona yaptırırdım yazık. O yapardı, yumruklardı, ellerini yıkarlardı iyi. Yumruğuna girişirlerdi, hamuru yoğururlardı güzelce. Hani ben yoğuruyorum da sadece yumruklayınca birleşir ya, güzel olur öyle. Onda bunlar yaparlardı. Dermanım kesilirdi. Bir torba hamuru ızda yoğurmuyordu o zamanlar. Bu patatesin içinde ara ara dertleri var gene bakalım.
He.
Bu da hiç iyi olmuyor.
Ama şimdi kolaylaştı değil mi?
He, Allah'a şükürler olsun ki kolaylaştı diyorum. Allah'ım herkese nasip etsin o makineyi. Olmayan herkes inşallah alır bir an önce. Çünkü çok kolaylık. Geçen bak eriştenin hamurunu atıverdik, yoğurduk. Ekmeğinkini attık, yoğurduk. Çok güzel yoğuruyor. Bir de alıştık gayrı ondan yoğurmaya, biliyor musun? Ben cesaret edemiyordum önceden. Zor mu olur, kolay mı olur? Hani makinem yok hani bilmiyordum. Ama şimdi hani kurdu olduk derler ya.
Acaba olacak mı olmayacak mı değil mi?
He. Hiç yoğurmadığım makine bilmiyorum. Ama ince alıştım. Bu sene kaç ekmeğin hamurunu da yoğurdum. Kız kaç git. Ana ana. Bu ne? Karınca. Ya da sivrisinek. Heh. Bak ara ara da çıkıyor o patatesin içinde. Dertler. 7'de koydum, 9'da pişti patatesimiz. 2 saatte de sürekli altını da yakıp duramadım. Ekmek yemeye oturdum. Kahvaltı hazırladım derken.
Zaten öyle altını vursan şeysen çabuk şey der gayrı.
He, başında dursan ama çok soğudu sabahına bu. Gitsem olurdu da şey, ön tarafım yanıyor, arka tarafım donuyor.
Ateşin faydası olmuyor mu olurdu?
Ateşe gelin dibine oturdum ıcık. Yüz tarafım dondu ama sırtım şey, yüzüm yandı, sırtım da dondu. Sabahına çok ayaz oluyor ya. Bizim buranın ayazı bilmiyorum ki hiçbir yere benzemiyor. Her tarafta mı aynı oluyor bilmiyorum. Yorumlarda yazarsanız memnun oluruz. Bakarık, dinlerik, okuruk sizleri. Nerelerden hani nerelerin soğuğu daha kuvvetli. Sivas'ınkini biliyorum. Ora çok soğuk olurmuş Sivas.
Bu Aksaray'da oradan kalmıyor.
Kış geldi mi her taraf soğuk oluyor.
Yine de İstanbul'da bu kadar soğuk olmaz diyorsunuz ya. Ayaz olmazmış mesela orada. Nemden dolayı. Bizim buralarda nem yok ki, kuru hava. Çatır çatır kuru.
Orada bir yağış yağdı. Yağmur yağdı.
He.
Ondan sonra abimle bir saat çalıştık, öleceğiz. Nasıl soğuk olmaz.
Allah Allah.
Tabi.
Bizim bura kadar mı soğuk?
İnan tir tir titredik. Yukarıya ucun kaçtık.
İşte öyle soğuk olsa çalışamazlar bence.
Bir saatlik bir şeyimiz vardı. Onu halledelim de yukarı çıkalım, çayımızı içelim dedik. Ondan sonra pişman olduk gerçi de. Bir yandan üstümüzde yağmur yağıyor, ıslanıyor. Bir yandan soğuk. Ayaklarımızda hiç kalmadı ki kardeşim. Donduk. Islandı ayaklarımızda. Yukarı ucun çıktık. Dükkanın yukarı şeye, yazıhaneye. Ondan sonra kalan çayımızı kahvemizi içtik de kendimize geldik. Ondan sonra abim boş ver böyle şey etme. İnme aşağıya etti. Böylece şey ettik. Soğuk olmaz olur mu İstanbul? Orada. Ama bizim buralar daha bir fazla orada.
Bizim buralar taşlar çatlıyor kışın. Öyle ayaz olur, öyle şiddetli soğuk olur. Bir de kar yağdı mı bayağı bir kalkmaz. Sabah donar, akşam donar, gündüz çözülür. Hasan Dağı'na kar da yağmamış biliyor musun? Yine de nereden geliyor bu ayaz? Bak tertemiz duruyor Hasan Dağı'nın üstü.
Sağa sola kar yağdı, sonları soğudu.
Bilmiyorum ki daha kar da bir yerlere yağdı mı? Patatesin içinden kara kara şeyler çıkıyor onun. Biz patatesi bu yüzden çok topluyoruz sevgili takipçilerimiz. Bakın şuraya böyle bir boya kovası dolusu patates şey ettim, haşladım. Aman ben kahvemi. Güzel olmuş.
Biliyor musun?
Hı hı. Çok güzel olmuş da Emoş'unkine uymaz. Çağrış'ın Emoş daha güzel yapıyor. Koyu oluyor onunki de böyle tatlı oluyor.
Yarın da hava böyle iyi olsa çörek derken hele.
İnşallah. Fırında şöyle mi de üşünmez ki.
Yok üşünmez canım da hava iyi olsa yine de rüzgarın esmese daha iyi olur. Çünkü rüzgar esti mi tutuyor. Fırında üşümüyor canım. Bir de hiç hareketsiz durmuyor ki. Fırında. Hı. Allah'tan makine büyük üçer üçer alıyor patatesi. Kara inmiyor lan.
Yok yok.
Arada bir geliyor içinde. O da patatesin ortasında oluyor herhalde, görünmüyor. Nasıl yani erişte gibi sünüyor bakın hele. Patatesin de özlüsü özsüz olur mu ki?
Olur.
Bak seni erişte gibi sünüyor, mantı gibi. Eskiden böyle keserdik erişteleri. Makinamız çatıdaydı. Nasıl tozlanmış, nasıl tozlanmış, indirdim hep yıkadım elini yüzünü. Küçük sonra geri yıkarım, geri çıkarırım çatıya. Zaten bununla daha bir 2 ay daha etmezdik çörek. Sürer mi ki 2 ay?
Şöyle.
Bazı ekmek sularım, bazı somun alırız, bazı çörek yerik. Değil mi?
Evet.
Bak bak siyah inenlere bak. Gördün mü?
He. Niye öyle ki?
Patatesin içinden geliyor.
Bak alıyorum da.
Yok sen onu göremem ki, ortasında oluyor o.
Bak şu bozuk yerlerini alıyorum mesela. Şey de şöyle.
He. Oralarını alsan da yine oluyor ya. Patates. Bitti mi kahve?
Hı?
Bitti mi?
He.
Maşallah koca kupa içtin anam. Bitti çekilecek.
Yerlerine.
Şimdi soymaya geçeceğim. Şu makinemi şuraya alayım. Şu elimi de bir yıkayayım. Ondan sonra soymaya geçeceğim ben de.
Evet canlar, biz şöyle eşimle beraber halamın buraya geldik. Kendi patatesimizi soyduk. Makinamızdan çektik güzelce. Dayımın doğalgaz boruları boyanacakmış, halamın dayımın. Oraya çağırdılar. Biz oraya geldik. Hem de halamın patatesine yardım ettim. Ondan sonra annemgilin oraya geçtik. Buyur. Şöyle kahvemizi yapmaya geldim ben buraya. Kahve yapacağım şimdi. Şöyle büyük bardaklara şunlara yapacağım. Evde ben pek bunlara yapıyorum. Dayım pek bundan içeceğini zannetmiyorum ama şöyle kruvasan var. Ona da bundan yapayım. Normal Nescafe yapacağım. Şöyle ikişer kaşık atmam lazım. Annemgilin oraya da yardıma gittiydik. Onu da Esra'yla annem bitirmişler biz varmadan. 5-6 kalmış. Onu da soyuverdik beraber. Şimdi makineden onlar da çekiyorlar. Buradan gidince de unumu eleyeceğim. Halamın tepsisi de bu arada şöyle çok şık. Çok güzelmiş, güllü güllü. Şöyle süt tozu da koyacağım. Belki içen olur, içmeyen olur. Kettle da öyle büyük ki çok güzelmiş kettle. Kendi işimizi erkenden bitirdik. Yardıma çıktık. Rabbime şükürler olsun. Bunlar da bitirmişler iyi ikisi de. Annem de bitirmiş, halam da bitirmiş. Eşim de doğalgaz borularını boyuyor. Dışarıdan içeriye giren doğalgaz borularını. Onların boyanması lazımmış. Heh, beyaz olunca iyi oluyor bak.
Oluyor değil mi?
Şöyle astar boyasını attı, gri boyayı. Üstüne de tekrardan beyaz vuruyor.
Bir sürü ceviz topladım.
İyi maşallah.
Kaan'a götürüm de yesin.
İyisin.
Halam çırpın da götürün diyor da kim çırpacak?
Okudu.
E?
Ya sen bana bir kahve yapsana hayatım.
E? Kahve mi?
He.
Yapın. Şurada su var. Bugün çay içemedim.
He?
Bugün çay içemedim. Çay yapmadım sana.
Olsun. Elimizde şey.
Bir an önce he bitir de gidelim diye yapmadım biliyor musun?
Ben de.
Halam da dedi de çay niye yap diye. Ben de hala bir an önce bitirsin de gidelim dedim.
Yo yo yo. Gidelim.
Mallarımız ne nürdü aç susuz.
Gördün mü dakika durmadım vallahi ben.
He. Durmadın canım.
2 dakika Yasemin iyi oldu. Bir de siyah kapatmadı. Kapatsın diye çabaladım Yasemin.
Siyah derken gri mi?
Evet, bu gri kapatmadı.
Ha.
Kapatsın alabula kalmasın diye çabaladım.
He he. Olsun ya, iyi olsun. Bir daha boyayan da olmaz, şeyden de olmaz.
He.
Bundan kalır yaz. Şöyle. Kahvemizi de koyduk kettle'ımıza. Anam bu niye kapanmıyor? Ha, tamam. Şöyle. Dayımınkinin borularının içinden geçirmiş adamı ta dolapların.
Neyi?
Borularını bu şey doğalgazı.
He.
Halamınki dışarıdan iyi bununki. Bu tep bir şeyle de üşüdüm bilmem ama ne kazanı.
Ben mi?
He.
Yok ya sen üşümedin mi?
Poyraz kafanı değiyorsun boya. Boya, boya kafanı değiyorsun, yatma üstüne.
Üşümedim. Tamam üşümedim ya sen üşümedim.
Üşümedin mi? Dondun kim bilir.
Hı?
Vallahi ben kazaklayın var hana dondum üstünde.
Yok gerçek bugün üşümedim bilmiyorum.
İnşallah hastane olma da yine. Kaynadı sıcak sıcak iç şeyini. Kahveni.
Ben yine devam edecek. Hasta olması hasta değil.
İşte. Yarın işiniz var, dur bakalım.
Ne?
Yarın işiniz var, çalışacaksınız diyor.
Yani çalışılacak hayır.
Maşallah töbe bitmiyor. Koca kettle'mış halamın kettle'ı. Kaç tane atıyorsun şundan paketten?
Hangi pakette?
Şu şekerden iki atsam yeter mi?
İki tane atacağız.
Tamam, attım şekerimi de.
Şu beyaz boyamaya gerek var mı? Bunu da boyayayım mı ki?
Hangini?
Şunu.
Boya da çirkin olmasın.
Halamın evi burası şöyle tertemiz. Soğukta üşüdük, biraz dışarıda oturduk. Eşim de daha boyayı bitiremedi. Hala boyayamaya yapıyor.
Ben daha şuna çörek koyayım.
He koy koy çorotunu unutma.
He. Yasemin koy da ye.
Yok hala ben meyve yemem ki.
Bir kız armutla ye kız, işte armut ye bari.
Yok yemem. Daha yarımını da yemedim.
Al annem al.
Cibimde duruyor. Yemem yemem.
Kurban olayım.
Yok halam yok vallahi zahmet etme gelsin.
Ye. Şunu çörek koyayım da şöyle.
He koy çorotunu. Benim de ıcık var da yarın kuncu alacağım ben de. Çörek otu, kuncu çöreğin üstüne atarık böyle. Bayağı orta. Gün batıyor, saat 5'i çeyrek geçiyor. Biz birde mi geldiydik ne, 12.30'da geldiydik. Gelime gelim de boyaya başladı ama bitiremedi anca. Çünkü çift kat vuruyor. Hem altına astar attı hem de üstüne beyaz boya vuruyor tekrardan boruların, kalorifer borularının. Dışarıda hem dayımın o taraf var hem halamın bu taraf var. İki daire oluyor. Yani iki daire derken dairenin her tarafını boyamıyor ama sadece boyaları yapıyor. Boru girişlerini yapıyor. Boruları boyuyor yani. Bitirse bir an önce gitsek yazık, ineklerimiz ne yaptı? Şöyle tandırımızın altını ateşledim sevgili takipçilerim. Şu anda saat tam 6, ezan yeni okundu, sabah ezanı. Tandırım hazırdı zaten. Şöyle tüpümü de getirdim burada. Ay soğuk, dondum. Ama nasıl korkarak geldim buraya. Anlatamam. Tüpü elime aldım, bir de lambamı aldım. Şöyle el lambam da var. Bunu getirsem faydası oluyormuş. Neyse yansın. Dışarıda da bir köpekler havlıyor, bir köpekler havlıyor. Gücün geldim. Artık orta dinleyene kadar çıkamam buradan. Korkarım çünkü artık. Şöyle dışarısı da hala çok karanlık. Sanki gecenin bir yarısı, sabah ezanı okundu ama günler kısa olduğu için artık böyle sabah ezanı karanlıkta okunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir tane de köpek var, nasıl havlayıp duruyor, nasıl havlayıp duruyor. Vallahi. Şurayı açın da duman gitsin bari. Her yeri örttüm. Ay, tı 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 tı.
Böyle yana yana yana. Bu fırın kaç saat yanacak biliyor musunuz? Vallahi 2 saat, 2,5 saat ısınana kadar böyle yanar durur. Şurada da şöyle yakacaklarım var. Bunları da buradan alıp alıp yandıkça içine atacağım fırın ısınana kadar. Taşımız çok kalın, o yüzden geç ısınıyor bizim fırınlarımız. Başka illerin fırınları samanla ısınıyor. Bazen böyle internette denk geliyor bana. Bakıyorum hani samanla fasanla ısıtıyorlar. Sonra çörek yapıyorlar içinde. Bizim köyde samanla ne asla ısınmaz. Bizim buraya odun olacak, kerme olacak, kerpiç olacak. Taşımız çok kalın. O yüzden hani onlar lazım bizim fırınlarımıza. Oh, ısınmaya başladım. Ayakta durmayayım. Şunu indirim de oturum bağırmayayım. <clears throat> Ateşler dökülmeye başladı. Nasıl güzel yanıyor. Biraz orta ağırsın, eve geçeyim. Daha hamurum yoğrulacak duruyor. Hamurumu yoğuracağım.